Şimdi 7 Haziran'dan sonraki süreçte bir terör dönemine girdiğini söyleyebiliriz Türkiye'nin. Yani PKK'nın ateşkessizlik dönemini sona erdirmesinden sonra. Ancak bir taraftan baktığımızda toplumda da ciddi bir farkındalık oluştu teröre karşı ve işte teröre lanet mitinglerinden tutun da sivil toplum kuruluşlarının buna yönelik tepkisi ortaya çıktı. Şimdi bugün baktığımızda sivil toplum örgütlerinin çatışmaya dair, bu çatışma ne olursa olsun ya da teröre dair ciddi bir desteğinin olduğunu, yani destek derken karşı bunun önlenmesi yönünde bir çabasının olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bugünkü olayın ilginç olan yanı belki de şu: PKK'nın hatırlarsanız sabah olması lazım veya gece olması gerekiyor. Bir ateşkesizlik çağrısı etti, tek taraflı bir ateşkes ilan ettiğini söyleyebiliriz. Yani böylesi bir dönemde sanki çatışmanın devam etmesine yönelik bir oyun, bir tuzak yapılıyormuş gibi gözüküyor dışarıdan yapılan şey. Ama tabii bu dediğim gibi bu şu andaki bombalı eylemin kaynağının ne olduğu çok önemli. Eğer bir canlı bombaysa bu çok önceden planlanmış bir şey de olabilir. Çok hızlı birkaç günde planlanmış bir şey de olabilir. Ama öbür türlü canlı bir bomba değil ve bir düzenekse daha önceden yapılmış bir şey de olabilir. Dolayısıyla bu kaynak açısından şu anda bilgiler açısından konuşmak çok zor, kaynağını bilmediğimiz için.
Evet.
Ancak tabii burada yine başka bir şekilde sivil toplumun hedef alınıyor olması yine çok son derece düşündürücü. Çünkü insanların bu terör eylemini şu yaptı, bu yaptı, X, X, X yaptı veya Y yaptı şeklinde kafalarını bulandırarak aslında toplumsal o şeyi, birlikteliği, ortak vicdanı da aslında parçalamaya dönük bir eylem bu. Yani insanların kafalarında ciddi sorular işareti uyandırarak bu insanların teröre yönelik, yani bu şiddete yönelik karşı duruşlarını da aslında bir anlamda sınamak, sorgulamak ve bu dirençlerini kırmak olduğunu görüyoruz. Yani toplumsal polarizasyon, kutuplaşmanın, siyasi kutuplaşmanın bu tür olaylar üzerinden daha fazla derinleştirilmeye çalışıldığını ve birilerinin muhtemelen kendi gücünü konsolide etmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bizim meselenin daha bu terör meselesi eksenine eğilmemiz gerekir ki öncelikle ve kurbanlar üzerinden öncelikle konuşmamız gerekir ki daha sonradan bu siyasi değerlendirmeler yapılsın, başka değerlendirmeler, suçlamalar yapılacaksa yapılsın, araştırılsın. Ama daha çok canlıyken bu kadar spekülasyon yapmak, bu kadar iddialar ortaya atmak, büyük iddialar ortaya atmak bence çok tehlikeli ve çok da ihtiyacımız olan şey.
Doğru değil.